Kalp ve damar hastalıklarını kapsayan dolaşım sistemi hastalıklarının Türkiye'deki bir numaralı ölüm sebebi olduğuna dikkat çeken halk sağlığı uzmanı Profesör Doktor Yasemin Açık, çevresel ve psikososyal faktörler kalp sağlığını olumsuz etkiliyor dedi.
Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre yılda yaklaşık 18 milyon kişiyle küresel ölümlerin %32'si kardiyovasküler hastalıklar nedeniyle meydana geliyor. Türkiye'de de benzer bir tablo söz konusu. TÜİK'in 2023 yılı ölüm ve ölüm nedeni istatistiklerinde dolaşım sistemi hastalıkları %33,4 ile ilk sırada yer aldı. Bu hastalık grubunun detaylarına bakıldığında da ölümlerin %42,4'ünün iskemik kalp hastalıkları, %24,1'inin diğer kalp hastalıkları, %18,6'sının ise serebrovasküler hastalıklar kaynaklı olduğu görüldü. Halk sağlığı uzmanı Profesör Doktor Yasemin Açık da kalp ve damar hastalıklarının davranışsal faktörlerin iyileştirilmesiyle büyük ölçüde engellenebileceğini söyleyerek önerilerde bulundu. Kalp hastalıklarına bağlı ölümlerin %80'ini önlemek mümkün diyen Profesör Doktor Yasemin Açık, kalp hastalıklarına yol açan majör risk faktörlerinden yaş, cinsiyet, aile öyküsü gibi bazı faktörlerin değiştirilmesinin mümkün olmadığını vurguladı. Profesör Doktor Açık, özellikle ailede bu hastalıklara ilişkin bir hikaye varsa kontrollerin düzenli olarak yaptırılması gerektiğini, erken teşhis ve tedavinin hayati önem taşıdığını belirtti. Bu hastalıklarda en büyük majör risk faktörlerini davranışsal faktörlerin oluşturduğuna dikkat çeken Açık, DSÖ'nün verilerine göre kardiyovasküler hastalık kaynaklı ölümlerin 4'te 3'ünden fazlası düşük ve orta gelirli ülkelerde gerçekleşiyor. Bu da aslında davranışsal faktörlerin hastalıktaki etkilerine işaret ediyor. Bu faktörlerin başında da obezite, sağlıksız beslenme, fiziksel hareketsizlik ve tütün kullanımı geliyor. Yüksek kan basıncı, yüksek kan şekeri, yüksek kan kolesterolü gibi risk faktörleri tespit edilip tedavi uygulandığı ve kişi sağlıklı yaşam alışkanlıkları kazandığı takdirde erken yaşta ölümlerin önüne geçebilir. İstatistiklere göre de kalp hastalıklarına bağlı ölümlerin %80'ini önlemek mümkün, dedi. Doktora tezini koroner kalp hastalığı risk faktörleri konusunda yaptığını anımsatan Profesör Doktor Açık, modern yaşamın getirdiği çevresel ve psikososyal faktörlerin de kalp sağlığını olumsuz etkilediğine dikkat çekerek, hava kirliliği, düzensiz uyku, iş yükü ve sosyal çevreyle ilgili baskılar ile uzun süreli stres de kalp hastalıklarına zemin hazırlayan faktörler arasında yer alıyor. Bu nedenle sadece fiziksel sağlığımızı değil, zihinsel ve duygusal sağlığımızı da korumaya yönelik adımlar atmalı, daha dengeli bir yaşam sürdürmeliyiz, dedi.